Hepinize selam arkadaşlar. Evet, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle bir oyunu oynuyoruz. Diğer yarın arkadaşlar ne videosu geliyor? Tabii ki de şey videosu geliyor. Brawl Stars. Evet, bakın şunu oynuyoruz. Arkadaşlar motor oyunu bu çok güzel bir motor oyunu. Bakın kaç hızla gidiyorum bakın. Artık arkadaşlar yandım, kaybettim. Arkadaşlar evet çok hızlı gidiyorum. Az önce kaza yaptık. O yüzden konuşamadım yaralandığım için. Şaka şaka. Zaten inanmadınız. Zaten benzin. Allah bir Arkadaşlar ben de olayı anlatayım bari söylüyorum şey. Dikkat kötü. Bak abi yol bomboş. Ya ben arkadaşlar işte adamı diyorum biraz sohbet edelim. Adam sohbet etmiyor. Dedim. Dedim ayvayı yedik. Gerçekten dedim ayvayı yedik dedim. Ayvayı yedik dedim. Sonra adam sohbet etmiyor. Dedim bir arkadaş var. Sohbet edelim. Arkadaşı da sohbet ediyor. Ben sohbet edemiyoruz.
Arkadaşlar kaza yaptık. Arkadaşlar evet, şimdi ben kendimi toparlıyorum. Evet. Hiç kaza yapmadan gideceğiz şimdi. Niye değil? Cimnastik bu. Bir geçebilir miyiz acaba? Arkadaşlar. Evet bakın. Ya ben arkadaş işte ben anlatayım. İşte arkadaşıyla sohbet edemiyorum. Diğer arkadaşlar. Evet, konuşuyoruz falan. Sonra araya bir arkadaşım giriyor ama onunla konuşmuyor. Onunla konuşmadığım için o arıyor. Arkadaşlar evet, şimdi kendimi çok toparladım. Ama kendimi çok toparladım. Orada arkadaşlar gördünüz mü? Bakın. Görün ya. Kaza yapacağız şimdi ya. Hayır. Bakın durun. Bakın orada çadır var. Arkadaşlar 5 saat 5 geç. Saat 9'u 5 geç. Atam doğma bahçede. Gözlerini kapatmış. Doktor doktor kalksana. Aha yangın çıkıyor, iyi misiniz? Yangın çıkıyor arkadaşlar. Peki bir motorla gideyim dedim, yangın çıktı. Orada bir dağ mı patlamış, duman çıkıyor. Bakın. Duman çıkıyor orada, eyvah.
Adam galiba motor bisiklet sürüyor. Adamı yakalayacağım. Abi motor bisiklet mi sürüyor? Abi motor bisiklet mi sürüyor? Abi. Abi motor bisiklet mi sürüyor? Evet. Babam beni duymuyor ki arkadaş. Orada da bir yer vardı. Neyse arkadaşlar az önce sesi kapatmışım yanlışlıkla. Ama yani sesi kapatırsan siz beni duymuyorsunuz. Arkadaşlar mesela bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar sence ne dedim? Bakın videoyu durdurur, sence ne dedim? Bakın şurada bir şey var yasaklı. Durun göstereyim ya, siz görmediniz. Allah ya. Neyse bu kadar düzgün süreceğiz. Bakın kaç dakika olacak. Nereye yaksan olan? Yılbaşı geldi, hoş geldi. İzlediniz mi yılbaşı geldi, hoş geldi. Hoş geldi, hoş geldi. Adet üzerinde sus geldi. Devamını bilmiyorum. Ha, Başak Burcu musun? Aha aha aha. Arkadaşlar son kez yapıyoruz. Böyle bir şey diyordum. O ne, motor yarışı mı? Bu değil, bu değil. Çarparsam da ne var?
Bakın Itko. Facebook'ta, Facebook'ta. Koçlarımda arkadaşlar ismi izlediniz mi? Mertens, Morata, Icardi, Osimhen, Alex Oğuz. Arkadaşlar siz onları görmüşsünüzdür. Cenk Tosun'la o evet benzin yerinde bir şey mi yaptı? Ya yine araba var ya. Ya beni mi bekliyor? Arkadaşlar benzin bitmiş. O park etme yeriymiş. Benzini boş. Ateş çıktı. Siz gördünüz mü? Ateş çıktı. Arada çok mesafe var. Hızlı gitti. Ya bu nedir İstanbul trafiği ya? Sağ mı sol mu? Hiç önüne dikkat etmiyorlar ya. Hızlı gidiyorum. Hızlı hızlı hızlı. Birkaç arkadaşlar bak hangi hızla gidiyorum. Saat kaç olmuş? Ya bu İstanbul trafiği ne? İstanbul trafiği. Bakın. Oha, oha bak buldum.
Hayır. Ben geçeceğim ben. Ya bu İstanbul trafiği ne ya? Kime diyoruz kime? Kime diyoruz abi, kime diyoruz? Kime diyoruz kime? Plakası kimmiş plakası? Abi. Ne diyor İstanbul trafiği ya? Nasıl? Sen. Ben seni polise... Arkadaşlar ben bug'ını bulmuştum değil mi? Hangisine geçeyim? Dedi dolapta aksiyon. Dolapta aksiyon. Dedi dolapta aksiyon. Dedi dolapta aksiyon. Tabii ki fil fil fil. Miyav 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 miyav. Dedi fil fil fil. Dedi aksiyon da. Dedi aksiyon da.
Oha kaza yaptım. Arkadaşlar ben buraya geçeceğim. Ya ne kazası? Arkadaş oradan gideyim mi bir kere? Oradan git. Buradan çek. Kralı çek. Arkadaşlar bak video 40 dakika 0 1 saniye ama YouTube'e video girince 40 saniye. 40 dakika. Seni seviyorum bunca. Tüm nayetlerden olsun. Olsun. Ya ben gazlı arabaları sevmiyorum. Arkadaşlar bir tane mucize doktor var. Orada Ali var. Kaza yaptı. Çok büyük. Yani depremden bile, yangından bile. Hem de yangın oluyor zaten. Ama duman var sadece. Seni seviyorum. Ne gördünüz ha? Hep kaza. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ben bir çarpayım böyle. Aa!
Nerede? Ay evet, felaket. Ben de Pilates'te anladım. Ya Pilates'te nerede gidiyorsun? İnanılmaz, inanılmaz.
Arkadaşlar ben yok. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani çok kaza yaptım, artık yeter. Sizleri seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorumlara Arden Kap yazmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.